Merhaba arkadaşlar, ben Adamlar birlikte yeni serimizin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Artık yeni seri demeyeceğim çünkü ilk bölümünü çektik. Bu ikinci bölüm arkadaşlar, yani 2-3 saat önce atmıştım. Bu videoyu da şimdi atacağım. Çok hızlı geldi video. Günde 2 video atmaya çalışıyorum. Hatta 3 video açalım mı diyeceğim. O videonun YouTube'a atılması zaten uzun sürüyor. O da hemen atılsa günde 5 video rahat. Ama neyse. Hadi dansa diyor. 15 dakika olmasına yine özen göstereceğiz videoların. Hadi bakalım. Şimdi başlayalım. Play Survival 5. Arkadaşlar modlu Survival çekiyorum size dediğim gibi o modu araştırmadım daha da. Neyse. Aslında blokların türü silip yeniden kuracağım. Şey yapacağım. Ben silip yeniden kurunca bir tane tek tek oynayacağım ama neyse. Biz direkt normal survival'ımıza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Oyun HD olmuyor ama yapacak bir şey yok yani. Bir kasa kasa mı oynamak istersiniz yoksa HD bir şey? Hayır, bulanık bir şekilde kasmadan yani çok da bulanık değil, her şey görülüyor yerli yerinde. Bu bölüm klasik olarak maden yapasım var. Şuradan 6 tane daha taş alacağım. Taş ocağı gibi bir yerimiz vardı. Oradan 6 taş alınca ne yapsak bilmiyorum. 6 taş alacağız işte ama. Buradan bu maden giriş çok garip lan. Buradan mı? Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar burada Minecraft 1.11 çıkmış. Yani oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Yani ben bilgisayar şu anda evde olmadığı için. Neyse. Susayım. Şimdi ne atacağız? Seni atacağız. 2 tane senden yapacağız. Ondan sonra böyle vereceğim. 4 tane yeter bana. Yeter bana, yeter la yeter. Tamam. 16 tane torç galiba. Çok iyi abi. Hadi onun torçlarımızı alalım. Ve madenimizi uçalım hocam. Acıktım. Bir dakika. Ya da yapmayacağım ama bir yerde Fukushima'yı kapatmak istiyorum ama kapatamam, videodayım. Ama açlık sıkıntım var. Arkadaşlar maden ölecek gibiyse bana bir şans daha verin. Bir daha yapmayacağım dedim ama galiba oyun gitti. Oyun. Oyun. Ha geldi. Bir anda oyun CC oldu. Abi Ender dayı var. Ender amca dur. Hay Ender amca. Ender amca.
Ender amca. Ender amca. Bir şey soracağım. Lan. Ender dayı. Hay skeletonunu sikeyim. Orospu çocuğu Enderman geliyor. Enderman. Tamam. Enderman'dan kaçmanın best pro taktik yolları. Hop hop hop. Tamam. Ananı. Gitti. Neredesin lan? Oğlum. Nerede lan bu? Abi ama ya. Niye donup duruyor bu? Geçen videoda hiç böyle bir şey olmamıştı. Dünya yükleniyor ne oluyor lan? Abi vallahi bu nedir ya? Arkadaşlar bir dahaki video ne olsun? Ender dayı gördüm. Ender dayı, Ender. Gel bir dakika. Dur bir dakika, seni keseceğim. Hop. Hop. Hey. Hay may. Şuna baksana. Ananı. Neredesin? Ender dayı. Ender abiyi gördüm. Ender. Oğlum GG olursun bak. Hop GG GG GG. Ben GG olmayacağım. Abi beni dövecek, beni dövecek. Kesme. Bokunu yiyeyim, bokunu yiyeyim la. Dur senin az. Abi oyun niye donuyorsun lan? Bak öldüreceğim ha. Abi bu ne ya? Niye donup duruyor? Abi. Lütfen ama ayıp oluyor yani. Enderman. Enderman. Seni keserim. Gel oğlum, senin az bir canın oldu. Verir miyim lan ben seni? Gelsene. Tövbe tövbe estağfurullah ya. Gitti Enderman arkadaşlar. Gitmedi. Neredesin? Delirmemem için bir sebep söyleyin. Bu oyun neden donuyor? İki toprak içinde. Öldüm.
Şunları bir yiyebilirim. Öyle düşünüyorum tabii ki. Hem de şapur şupur. Şimdi çok koşmayalım abi ya. Yapacak hiçbir şeyim yok. O zaman arkadaşlar madenden de bok çıktığına göre artık yapacak bir şeyim kalmadığına göre evime gidip yatacağım. Arkadaşlar yeni seriler çıkartmayı çok istiyorum. Şu anda uyuyamazsın diyor bana yani. Bana nasıl uyuyamazsın dersin oğlum. Gün batımını izliyoruz. Ay doğdu mu? Ay doğdu, yatabiliriz. Ama abi arkadaşlar artık sorunum. Öleceğim. Ya oyun diyeceğim dolmuyor mu? Tamam. Chest'im yok mu lan benim? Bu kötü oldu. Şuradan benim taş baltam da mı yok? O varmış işte, o güzel oldu bak. Şimdi şu ağacı bir kırayım. Kendime chest yapacağım. Hop, çok temiz. Hemen evime giriyorum. Şöyle 3, 4, 1, 2 tane de şey yaptım mı? Şöyle bir ikili power chest yapacağım. Güçlü chest ne lan? Neyse sallıyorum şu anda. Ben niye chest yaptım? Ha, bütün itemlarımı chest'e atacağım demiştim. 3, 4, 5, hop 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 hop. Tamam, şimdi öleceğiz. Ama nasıl? Boğularak ölelim. Tamam. Evet, şimdi o sırada yeni bir seri olarak ne yapabiliriz? Spider-Man Animated'a devam edemem. İmkanı yok, sildim çünkü çok yer kaplıyordu. Sıkıldım ben de. Enerji olayı olmasa silmezdim. Neyse. Kalemi açıp kapatıyorum arkadaşlar. O ses niye, ne diye soracaksanız. Ama ben ne yapacaktım? Şuradan arkadaşlar o zaman balta alacağım. Kazma alacağım. Ya bu kazma çok gerek yok ama bir kılıç alayım yanıma. Hadi bir kazma alalım. Bir de iki de senden alayım. Bir tane de tahta kazma yapıp odun kasacağım arkadaşlar. Böyle kasabamızı hafiften kurmaya başlayacağız yani, öyle düşünüyorum. <sighs> Bu videonun başlığını hiç düşünmedim ama neyse. Başlığı ne olsun herhalde? Hiç düşünmedim.
Birinci bölüm hadi klas bir başlık başlıyoruz diye koydum da. İkinci bölüm. Macera devam ediyor. Geç. Şu ağacı kıralım. Şimdi 9:35 geçiyor. 9:35 geçmiyor yani. O 9 dakika 35 saniye oldu videoya başlayalı. Aslında bir balıkçı ev yapsam diyeceğim. Abi, yorum yazacak adam yok gerçi arkadaşlar, yorum yapmam gerekli, yorum atın diyecektim de bu videoyu neredeyse izleyen yoktur yani. Yani daha ünlü olmak için mesela bir şeyler yapmamız gerekir yani. Gerekmez bence, gerekir. Video 10 dakika oldu, çok güzel ya. Yine bir 15-13 dakika. Bu seferki videoyu neyse abi, devam edelim, 15 dakikaya geçmesinde de olursa olsun. Şimdi arkadaşlar ben burayı bir şey yapmak istiyorum. Nasıl bir şey mesela? Bilmem nasıl bir şey. Bu açık araziye çocuk parkı yapacağım. O nereden çıktı lan? Siktir et lan. Çocuk parkına yine küfür ettiğim için gerçekten özür diliyorum. Küfür etmek bize yakışmıyor. Da bir dakika. Arkadaşlar sen şey serisine başlayabilirim isterseniz. MCSG serisine. Yani Minecraft Survival Games serisine. Ya da şey Factions oynayabilirim de o kasar ya Factions şu lapis falan kasınca. Çok acıkıyorum abi ya. Öleceğim açlıktan, az kaldı. Acımın dostlarım biri. Neyse bir susayım artık. Şimdi o zaman nasıl bir şey yapalım? O zaman zeminini yapmaya başlayayım. Abi hadi değirmen gibi bir şey yapalım. Ne zemini lan? Zeminini sikerim. Benim bu küfürle aram neden bu kadar böyle şey? Gerçek anlamda söylüyorum. Ben niye bu kadar çok küfür ediyorum ya? Abi küfür etmeyeyim diyorum, ediyorum yani. Bu benim suçum mu şimdi? Benim suçum ne? Şimdi ben bu değirmenin başını nasıl yapacağım? Sıkıntı orada. Şimdi şöyle bir şey yaparım. Şöyle bir şey yapalım. Yanlış koydum da neyse. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Güzel olmadı mı? Bence müthiş oldu.
Şöyle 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 yaparız. Ondan sonra şöyle bir de böyle yaparız. Üstüne bir kat daha değirmen bloğu yapacağım ama o çok kötü göründü. Neyse abi, bir deneyelim bir şeyler yapmayı. Yanlış yere koydum. Ananın nikah. Hop hop. Tamam. Bir kat daha var mı? Yok mu? What the fuck of that? What the fuck of? Nasıl göründü acaba? <coughs> Şeye benzemiş. Neyse. Anlayan anladı. Hop. Baba. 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 Abi onu silmeyelim. Şu katını şu kadar bir şey yapsam yeter yani. Tamam, şu anda değirmenimi yapıyorum. Bu değirmenin içine tarla yapacağım. Bak. Ne kötü oldu. Ortaya da vlog koysam aslında fena olmazdı. Mesela nasıl bir şey diyorum. Niye koşmuyor? Ha. Mesela şuraya alalım. Gereksiz olan bir blok. Onun üstüne de bir koyarsak şimdilik fena değil gibi görünüyor. Çok güzel oldu be. Değirmenim. Kötü bir değirmen yaptık. Şimdilik fena değil. Çok kötü olmadı herhalde ya. Kötü mü oldu lan? Gerçekten kötü mü oldu? Hayır, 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 hayır. Görüşürüz.